Merhaba. Elimizdeki bilgiler, e, elimize ulaşan bilgiler uyarınca kısaca şu Zaho'nun Terek e, köyünde gerçekleşen olay hakkında bir iki e, düşüncemi paylaşmak istiyorum. Burada biliyorsunuz e, Iraklı Kürt, e, Irak Kürdistan bölgesi tarafı piknik yapmakta olan bir grup insanın çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere 10 e, yaklaşık 10 kaybın olduğunu üzerine yaralıların olduğu, yaralıların durumunda ağır olduğunu belirtiyorlar. Bugün Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu katıldığı televizyon programında ve ayrıca Dışişleri Bakanlığı'nca yapılan açıklamada genel kurmayla ilgili kurumlar dediğinden o anlamak anlaşılması gerekiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri adına herhalde genel kurmayla temas edildiğini ve burada bu tür bir saldırının yapılmadığını, top atışının daha doğrusu saldırı sözcüğü de doğru değil, yapılmadığını belirtiyor, sivillerin hedef alınmadığını belirtiyor ama burada e, sivillerin hedef alınmadığını, belirtme, be, e, alınmadığını belirtmekle e, e, PKK hedeflerine yönelik bir yanlış istihbarat ya da hedef şaşması lojisiyle o anda, o saatte o kişilerin bulunduğu yöreye bir e, top atışı yapılıp yapılmadığının da e, açıklanabilmesi gerekir. Ayrıca burada sözünü ettiğimiz herhalde bir obüs e, topudur. Bunun da e, menzilinin yaklaşık 30 kilometre olduğunu düşünürseniz Türkiye tarafından eğer Irak'ın içindeki dağlara bu tür atışlar yapılırsa hele bu mevsimde e, dağlara işte serinlikten faydalanmak için ikniye çıkan Iraklı Kürtlerden bu tür hedeflerin olması kaçınılmazdır. Burada yalnız ilginç olan bir husus Irak Kürdistan bölgesi tarafından Mesul Barzani'den açıklama geliyor. Türkiye tarafından işte terör örgütü deyip PKK nasıl denmediyse o taraftan da aslında tam Türkiye'ye hedefe koyan bir açıklama yapılmaktan kaçınılmış. Konuşan kadar susanlara da bakmak gerekir. Irak-Kürdistan bölgesi tarafında e, pek fazla e, kafadan diyelim tırnak içinde ses çıkmadığını görebiliriz. Buna karşılık Bağdat'tan Mustafa Kazımiden sert tepki görüyoruz. Ama Mustafa Kazım'ın de zaten Irak-Türkiye sınırı, Irak-Kürdistan bölgesi sınırı. Aynı zamanda Irak-Kürdistan bölgesi içinde de e, Türkiye-Irak sınırı ve Habur sınır kapısı. KDP tarafından kontrol ediliyor. Bu da sınırın bir 30 kilometrelik kısmına tekabül ediyor. Kalan 300 kilometrelik kısım dağlardan oluşuyor. Burada da işte hemen Zahon'un arkasına itibaren Metina, e, Dara, Havaşin, Basyan, e, Hakuk, Haftanin e, ve aşağıya doğru Kandil, dağ silsileri iç içe geçen biçimde yüzlerce köyün bulunduğu yerler. Burada belli noktalarda e, ötesi, Belinda Boğazı'ndan öteye olduğu gibi, işte Erbil'in kuzeyinden hemen Türkiye'ye Türkiye, köşe alana doğru PKK kontrolünde olan alanlar, köyler var. Ve burada bir, tür, bir simbiyotik bir hayat var. KYB ile PKK arasında, KDP ile PKK arasında gerilim yükselir, düşer ama bu böyle sürer, gider. burada da Türkiye'nin KDP ile işbirliği var. KDP'nin Türkiye'ye muhtaç olduğu belli. Demek ki onlar fazla yükseltmek istemiyorlar. Ya da meşiklı biçimde ya da kendiliğinden neden öyle olduğunu da anlamadım ama Irak Başbakanı'nın sert tepkisi var. Irak Başbakanı da biliyorsunuz zaten koltuğunda idareten oturuyor. Aslında e, seçim sonuçlarına göre yeni hükümetin kurulması gerekiyor. Fakat yeni Cumhurbaşkanı'nı bir türlü mecliste seçecek e, on pozisyonu bulamadıkları için e, şu anda bir ara dönem yaşanıyor. Irak'ta Irak devleti içine çökmüş durumda. Zaten öyle Türkiye sınırlarına falan uzanacak, Türkiye'ye e, racon kesecek tırnak içinde mecali de yok tıpkı Suriye'de olduğu gibi ama bu Türkiye'nin e, silahlı aracılığıyla ya da genel olarak eee hoyratça davranmasına hukuk hak tanımaması anlamına gelmemeli. Bu konunun tam ne olduğunu anlamak aslında işte kraterine göre, <laughs> orada bulunacak parçalara göre çok kolay. Eğer bunun bir e, uzaktan gelen bir top mermisi ya da mermileri sonucu olduğu anlaşılırsa dolayısıyla kendiliğinden bunun terör örgütü tarafından yapıldığı boşa düşer. Hiçbir terör örgütü ben duymadım ki bir dağdan karşı dağa ve kendi yuvalandığı yerde bu tür bir işte saldırıya katlayama girişsin.